Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Ramazan ayınızın günlerinin bereketle geçmesini temenni ederek sohbetime başlıyorum. Bugün tarihte zulüm ve dikta rejimiyle insanları ayrıştırıp ezmesiyle kendisine uymayanları en ağır işkencelere tabi tutmasıyla meşhur olan, Kur'an'ın sıklıkla üzerinde durduğu ve Hz. Musa'nın yaman düşmanı olup İsrailoğullarına karşı soykırım suçunu işleyen Firavun üzerinde sadece Kasas suresinin 4. ayeti özelinde duracağım. Sadece bu ayet diyorum çünkü Firavun'dan, Hz. Musa ile olan mücadelesinden, İsrailoğullarına yapmış olduğu işkencelerden Kur'an'ın farklı yerlerinde, farklı açılardan haber verilir. Kur'an'da Firavun'un menfi anlamda örnek bir tip olarak sık sık gündeme getirilmesi, sadece tarihi bir figürü anlatmak için değil, aksine onun zulüm ve baskısının simgesi olarak öne çıkmasından ve kibir ve insanlık dışı uygulamalarla kendisini gösteren evrensel bir zihniyetin tezahürü olmasından dolayıdır. Firavun zihniyetinin çağlar boyunca farklı coğrafyalarda, farklı isim ve tiplerle hep var olacağı gerçeği insanlık tarihinde defalarca tekrar eden bir durumdur. Bu karakterdeki güç ve otorite sahipleri kendi çıkarları uğruna başkalarını ezer, farklı gruplara ayırır ve böylelikle kendilerine karşı gelme gücünü ortadan kaldırmış olurlar. Tarihte pek çok lider ve yönetim Firavun benzeri yöntemleri kullanarak egemenliğini devam ettirmeye çalışmıştır.
Firavun zihniyetinin her çağda ayrılmaz üç temel yansıması vardır. Bunlardan biri bölme ve yönetmedir ki toplumu etnik, dini veya sosyal sınıflara ayırır ve böylelikle kendi hakimiyetlerini sürdürmüş olurlar. İkincisi bitmeyen zulüm ve baskıdır ki muhalif gördükleri herkesi ama herkesi düşman addeder, eleştirilerine asla tahammül etmez, çıkan en küçük muhalif sesleri bile susturmanın yollarını arar ve halkı korku ve endişe altında tutmak için şiddet ve her türlü baskı yöntemlerine başvururlar. Bu zihniyetin üçüncü özelliği ise son derece kibir ve gururlu olmalarıdır. Bu tipler kendilerinde büyük bir güç ve akıl olduğunu iddia eder, her şeyi en iyi kendilerinin bildiğini söylemekten hiç çekinmez, icraatlarını herhangi bir kimsenin eleştirmesine asla tahammül etmez, kendi kararlarının ötesinde hiçbir otorite tanımaz ve yapıp ortaya koyduklarının da her zaman en doğru olduğuna inanırlar. Bu saplantıyla toplumun en temel hak ve özgürlüklerini hiçe sayar, özellikle de savunmasız kimselere karşı her türlü şiddet ve ayrımcılığı uygulamaktan hiç mi hiç kaçınmazlar. Şimdi Kur'an'da menfi bir tipoloji olarak sunulan Firavun'a gelelim. Firavun, Mısır'da hüküm süren krallığın genel adıdır. Hz. Musa aleyhisselam döneminde yaşayan da bunlardan birisidir. Firavun'un elindeki en büyük kuvvet sahip olduğu güç ve iktidarıydı. O, bu güç ve iktidarına dayanarak yaşadığı dönem ve coğrafyada kibir ve gururun zirvesine çıkmış, büyüklük taslayıp zorba ve dikta bir düzen kurmuştu. Daha rahat ezmek, güçlerini dağıtmak ve yok etmek için de Mısır'daki halkı çeşitli gruplara ayırmıştı. Bu gruplardan her birini ayrı ayrı yöntemle sindiriyor, her birinin başına ayrı bir çorap örüyordu. Yaptığı sindirme, baskı ve işkence politikalarının en ağırını ise İsrailoğullarına yapıyordu.
Çünkü onların sayı olarak çokluğundan ve gelecekte onların içinden çıkacak birilerinin Firavun'un kendi mülküne zarar vereceğinden çok korkuyordu. Firavun halkının hepsine eşit haklar sunarak yönetmedi. Aksine onları parçalara bölen bir siyaset izledi. Kimini yönetici sınıfa dahil etmek üzere hak ve imtiyazlara boğuyor, kimisini de ezmek ve sömürmek üzere köle haline getiriyordu. Onun düzenine göre ezilen sınıfın hiçbir üyesi hiçbir şekilde yönetici sınıfına giremezdi. Ezilen kavim temel insan haklarından yararlanamaz, siyasi ve ekonomik haklarından asla faydalanamazdı. Hatta ezilen ve ayrıştırılan bu sınıflar yaşama ve hayatta kalma haklarından bile mahrum bırakılmış, her ne olursa olsun herhangi bir hakları güvence altına alınmamıştı. Bir tarafta bu acı tablolar yaşanırken, diğer taraftan da tüm özel imtiyaz ve haklar devletin yüksek kademelerine, hayatın en lüks ve cazip nimetleri yönetici sınıfa ve bu sınıf içinde doğmuş bulunan herkese tahsis edilmişti. Firavun, Mısır'daki varlığının tahtı ve saltanatı açısından İsrailoğullarının bir tehlike oluşturduğunu sezmişti. Onları sınır dışı da edemiyordu. Çünkü sayıları oldukça kalabalık bir kitleydi. Böyle bir şey yapsa Firavunlarla sürekli savaş halinde bulunan komşuları onun aleyhinde birleşip saldırıya geçebilirlerdi. Bu yüzden kendisine kulluk etmeyen ve tanrılık iddiasını benimsemeyen bu gruptan sezdiği potansiyel tehlikeyi bertaraf etmek ve onları sistematik olarak soykırıma uğratmak için son derece iğrenç, o kadar da korkunç, cehennemi bir plan uygulamaya başladı. Onları en zor ve en tehlikeli işlerde çalıştırmak, onları aşağılamak, çeşitli işkencelerden geçirmek bu planın bir parçasıydı. Yine nüfusları artmasın diye doğar doğmaz erkek çocuklarını öldürmek, kız çocuklarını erkeksiz bırakmak da uygulanan planın ayrı bir parçasıydı. Böylece çektikleri işkence ve eziyetlerin yanında erkeklerinin azalıp kadınlarının artmasıyla zayıf düşmelerini ve kendisine baş kaldıramayacak duruma gelmelerini planlıyordu. Firavun İsrailoğullarının hamile kadınlarının doğum yapmalarından önce ebeler gönderir ve doğan çocukları kendisine bildirmelerini isterdi. Amaç, hiçbir suçları bulunmayan çocuklara acımayan, iğrenç ve cehennemi plan uyarınca daha doğar doğmaz erkek çocuklarını adeta bir canavar gibi boğazlamaktı. İşte Kasas suresinin 4. ayeti bu konuyu hatırlatmaktadır ki mealen şöyledir. Doğrusu Firavun ülkesinde yani Mısır'da zorbalık yaptı. Büyüklük tasladı. Halkını çeşitli fırkalara ayırdı. Onlardan bir topluluğu erkek evlatlarını kesmek, kız evlatlarını ise istismar için hayatta bırakmak suretiyle zayıflatmak istiyordu. O bozguncuların tekiydi. Firavunluk aslında bir şahıs değil, bir zihniyettir. Bu zihniyet hiçbir zaman yok olmaz, olmamıştır da. Herhangi bir ülkede idareyi ele geçirdiğinde benzeri tipteki firavunların aynı vahşi ve azgınca düşünceleri depreşir ve mele denen azgın bir çıkar grubuyla da birleşerek bu kötü planlarını sahneye sürerler. Her dönemin firavununun yaptığı şey aslında Kur'an'ın haber verdiği Firavun'un yaptığının birebir aynısıdır. Toplumu farklı isim ve suçlamalarla kamplar ayrılır. Olmazsa suç üretilir, ayrıştırılır. Böylece karşısında güçlü bir şekilde mücadele edecek kimse kalmaz. Hatta ayrılanlar da birbirlerini yer ve tüketirler. Bütün bunlar Firavun'un planının bir parçasıdır. Arkadaki eller aynı ellerdir. Ve bilmeden bu gruplar aslında kendi sonlarını da böylece getirerek Firavun'un ekmeğine iyi de bir yağ sürmüş olurlar. Sonuç mu? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar ama üçüncüde artık sıçraması biter ve olduğu yerde yıkılır kalıverir. Ya denizde boğulur, ya bir kuyuda can verir, ya da yığdığı gayri meşru zenginlikleri tadamadan ölüm en ummadığı anda yakasına yapışarak toprağın altına alır. Yüce Mevla bizleri Firavun ve benzeri zihniyetteki her dönemin firavunlarının şerrinden muhafaza kılsın. Hepinize hayırlı günler diliyor. Yarın yeni bir ayetin gölgesinde yolculuğumuza devam etmek üzere. Hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.